Evet, herkese günaydın diyeceğim. Cumartesi gününden. Çayran'dan selamlar olsun diyeceğim. Trafik hakikaten karışık. Şarkışla videomuza hoş geldiniz demeyeceğim. Boğazyan'a gidiyoruz. Özkan o tarafa gitmiyor. Çok araba gidiyor gerçi ama bugün Şarkışla'ya. Ben Boğazyan'a gideceğim. Boğazyan'da neler var, nereye yok. Murat abinin orada kebap yiyeceğim. Bakalım kaça alıyorlar malı, kaça satıyorlar malı. Koyunu kaça alıyorlar, kaça satıyorlar onu göstereceğim. Muhtarım bekliyor aşağıda. Elçinin muhtarla gidiyoruz. Eski muhtarla, Ali muhtarla. Bakalım ne verebilirsek. Seviliyorsunuz, takipte kalın. Yukarıya çok araba geçti ama Şarkışla tarafına. Çok şey kaçırdık mı acaba? Bakalım.
Ya Allah ya Pir ya ya Resulallah. Boğazyan pazarına gidiyor arkadaşlar.
Evet, Boğazyan pazarına gidiyoruz. Ali muhtarımla, Elçinin eski muhtarıyla. Yolumuz açık olsun, seyriniz güzel olsun. Her yerde istişare var, istişare.
Oğlum bir tane ya.
Evet, ekmeğimiz de var. Geçen short videosu yaptım. Bayağı da izlendi. Ekmeği niye yapıyoruz? Hayvanlar için. Tavuğu, ördeğe, iti, köpeğe, ineğe olanlar hepsi alıyor.
Evet. Evet. Yerimiz belli. 7-24 buradayız.
Evet, baba oğul değil yalnız bu. Bu başka. Muhtarım arabayı karşıya çekti, geliyor. Evet, hemen girişe bağlamışlar ki hemen satalım diye. Böyle bir çay ocağımız var. Abim. Abim bak, abim bak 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 bir bak. Ne örüyorsun?
Pazar olsun pazar.
Ne örüyorsun, ne örüyorsun? Ne getirdin?
İyi iyi. Koyun kuzu iyi. Koyun kuzu satıyor. Pazar ölmüş.
Ölmüş mü?
Ölmüş, ölmüş.
Hayırlısı baba. Almışlar mı, satmışlar mı? Bilmiyorum tabi. Küçükbaş burada. Çarşıdan canlı. Kolay gelsin abim. Ne diyoruz? Fiyatı ne bunların? Ne kadar?
10 lira fiyatımız var. Pazarın tatlı olsun abim.
8 lira diyor. 8 lira.
Evet, kuzulara değil mi?
Evet.
8000 TL isteniyor. Pazarın tatlı olsun hocam. Burada da toklularımız var. Besili 11.000 TL isteniyor. Çorum'dan hesaplı bura. Çorum'da 12.000 lira diyorlardı. Hatta bu toklu da biraz daha kaba. Seviliyorsun abi. Pazarın tatlı olsun baba.
Sağ olun, Allah razı olsun. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Allah şükür, sen de iyisin.
Çok şükür. Sağ olun.
Allah şükrünü arttırsın babacığım.
Sağ olun.
Şu tüccarı çek ya. Pazarın büyük tüccarı bu kardeşim. Bizim var.
Kolay gelsin abi. Evet, dediğim gibi sen de görün abi. Pazar ölmüş pazar. Boğazlayan pazar ölmüş. Yalnız Çorum pazarından da kalabalık buranın küçük başı.
Ora kapandı mı?
Yok. Açık.
Yorum kapanmadı.
Açık diye biliyorum, bilmiyorum. Geçen hafta oradaydım pazartesi günü.
Arkadaşa bakıyorum ben.
İşin gücün rast gelsin abi.
Gel çay ikram edelim.
Biraz sonra abi.
Vallahi gel Yağmur abi çay içelim. Sen Yağmur abimle bizi çek kardeş diyor. Sen ne yapacaksın? Boğazlayan pazarı diyor.
Seviliyorsunuz abim, kolay gelsin.
Sen de var, sen de söylüyorsun. Bana içersin çay ikram edelim.
İki tane keçimiz var. İkisinin karnı da dolu. Vallahi beyaz ikiz gibi duruyor ama 8'er buçuk lira isteniyor. Telefon numarası verebilir miyim hoca? Telefon numarası. Sağlık olsun. Telefon numaramıza gerek yokmuş. İsteyen olursa Boğazlayan pazarında.
Burası zayıf kalıyor.
Zayıf kalıyor da gidemedim, araba bulamadım. Muhtar geliyormuş, gel gidek Boğazyan'a dedi. Geldim. Pazarınız tatlı olsun. Gıdıklı çekimi iyi yapıyor. Evet, bir tane düvemiz var. 8-9 ay 10 aylık var diyeceğim. 43 bin liraya mı gitti baba?
43.250.
43.250. Vallahi Boğazlayan pazar hesaplı Şarkışla'da. 10 aylık gebe düve. Hayırlı olsun alana satana diyeceğim. Kısır bir tane ineğimiz var. Karnı boş. 128'e satılmış. Alana satana hayırlı olsun.
Evet, gıdıklı geldi. Devrim 79, 10 aylık.
Kanka.
Ana bizim simsar burada. Şarkışlar ördün gitmedi.
Kanka bu hafta buradayım.
Hayırlısı 73 diyorlar, bakmıyorsun hiç.
70 lira istiyor buna kanka. Uğraştık. 70 istiyor la uğraştık.
Evet, 10 aylık bir tane simental erkek danamız. 10 aylık var değil mi abim?
He?
10 aylık.
10 aylık var.
Evet, 73 lira diyor. Simsarım da diyor ki 73 diyor, sana fazla söylemiş diyor.
Kanka Şarkış'a niye gitmedin?
Araba bulamadım.
Ali ağa orada Ali ağa.
Kanka şu
Adamın danasını çek, manken manken.
Vallahi şavrole. Ne istiyoruz baba buna?
96.
90.
6.
Bu da 10 aylık var. Ama iyi beslenmiş bu.
5,5 aylık.
Kaç?
5,5 aylık bu da çocuk.
Maşallah var vallahi. 90.
6.
Pazarın tatlı olsun abi. 90'ı da vereceğiz dedi ha.
90'a da vereceğiz.
Nasılsın la?
Evet, Boğazyan'a herkesi bekliyoruz. Herkesi bekliyoruz Boğazyan'a.
Kanka bir dakika. Yalnız camıza vurdum dara. Boğazlayan çay içti. Onu çek özellikle. Boğazlayan canlansın kardeşim ya.
Aynen öyle. Boğazyan canlansın. Evet, burada ateşimiz de muhabbetimiz de güzel.
Kaç bin kişi izliyor kardeşim.
Evet, Murat abinin orada da şimdi kebap var. Onu da yiyeceğiz. Onu da göstereceğim.
Takipçin çok kanka.
İşiniz gücünüz rast gitsin diyeceğim. YouTube abim. Devrim 79.
YouTube kanalım var öyle mi?
Evet abim.
Öyle hep hayvan pazarlarını mı çekiyorsun?
Hayvan pazarlarını.
Nerelisin sen?
Çayranlıyız.
Buralıymışsın.
Ne istiyoruz hocam buna? Maşallah besili.
Verdik.
Kaça verdin?
305'e verdik.
Kaç?
305.
İkisini, çiftini 305. Karınları dolu mu?
Boş.
Evet, karınları boş ama hakikaten besili mal. 305'e.
Okkalı var, okkalı var.
Evet, alana hayırlı olsun diyeceğiz, hayrını görsün diyeceğiz. Ötekilerine ne istiyoruz hocam?
Onlara 80'e istiyor.
Hayrını gör hocam.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Evet, burada da 3 tane kırma erkek danamız var. Ne istiyoruz hocam?
Bunlara 70'er bin lira istiyoruz abi.
Bir telefon numarası alalım hocam.
545 808 13 41.
Evet. Evet. Devam var mı?
Devam var abi.
Her daim bulabilirler herhalde. 70'er bin lira istiyoruz.
Hürmetimiz var abi.
Pazarın tatlı olsun hocam.
İşin rast gelsin abi, sağ olasın.
Kanka 305 liraya gitmiş. Boş inek. Çifti.
Çifti he, 305 oldu çift, doğru. Ama inekler kilolu.
Şaban abi de 210 liraya verdi.
Kaça verdi?
Kardeşim Boğazlayan canlansın ya. Çek piyasada canlansın. Boğazlayan ne pazar vardı millet ya.
Şaban abi de çek, Şaban abi.
Bu adamı çek.
Bak şu adamı çek.
Orijinal kanka bu işte.
Burada Murat abinin yeri. Herkes burada. Başkanım kolay gelsin. Başkanım kolay gelsin. Evet, buraya kebap yemeye geliyor herkes. Yakışıklı yeni abonemiz. Murat abim, kebap yemeye geldim, kebap yemeye.
Doldurak bari öyle çek. Onlar ne çekiyor?
Cuma gününden misafirleri geliyor. Akşamdan sadece kebap yemeye buraya gelenler var. Mal için değil. Şeyi açalım abim. Sadece kebap yemeye cuma gününden gelenler var. Abim çayımızı da doldurdu. Şekersiz, şekersiz. Çay içmeye de geliyorlar değil mi abim buraya? Evet, tüm tüccarlar burada.
Aynen öyle. Şaban abimi çek, Şaban abi vereceğim ben.
Şaban abi de meşhur vallahi.
Sarı Şaban diyeceğim, bu bekar bak, tarif beni bekliyor, haberim olsun.
Evet, beraber geldiğimiz muhtarımız. Muhtarında toklu var herhalde. Sattık. Tabi buraya getirmedik, köyde.
Geçi de var.
Keçi de var. Ne istiyoruz, fiyat ne istiyoruz? Evdeki danaya pazarlık olmaz ama muhtarım. Neyse bir telefon numarası ver de.
545 875
Evet, 545 875
98 70.
98 70. Evet, toklumuz var. Gelen olursa karnı boş herhalde. Keçimiz de var, isteyen olursa. Elçi köyünde, Çayralan Elçi köyünde. Kebabı hakikaten çok güzeldi.
Gerisini doldurduk bilmiyorum yani.
Evet, pazarlığımız buna. Boş inek. 120 bin lira isteniyor.
Al sen olur.
Cemal abi.
Öyle bir şey yok. Dur dinle. Sağ olun, tut söyle abi ya hayırlı söyle.
Abi sen yine hayırlaştın.
Yok yok yok. Yok. Vallahi yok. Öyle bir şey yok kardeş canım.
Alalım Cemal abi. Alalım Cemal abi.
Cemal abi yani canım değerini bilmiyor. Bak değerini bilmiyor. Vallahi bilmiyor değerini.
Sabahtan anlattım ne abi ben?
Cemal abi alalım.
Değerini bilmiyor.
20.
20 lira 20 lira.
Yok ya.
Yalan haram 121 bin liraya oldu.
Yok yok abi vermem abi. Vermem abi.
121 liraya oldu. Hayırlı olsun kanki, kaça aldın?
65 lira.
Hayırlı olsun, Allah kar baylığı versin. Dirsekli mi almış ama? Evet, iki tane bir hoştan bir tane milkamız var. Karınları boş, etlikmiş. Ne istiyorsun çiftine?
225 diyorum hocam.
Evet, bir telefon numarası alalım.
Çok hürmet var. 0541.
Evet.
332.
Evet.
0662.
0662.
Evet.
Devam var mı?
Devamı Şehadet Lekesi, Vaket Kasabası, Boğaz'dan Yozgat.
Devam da varmış.
Aradığınız zaman her türlü çeşit hayvan bulabilirsiniz. İki ayaklı, dört ayaklı her şey dahildir. Tavuk da var yani. Horoz, tavuk.
Efendim abim.
Hoş geldin.
Hoş gördük abim.
Nasılsın, iyi misin?
Süper süper. De hayvan yok abim.
Yok bura böyle bitti bura. Koyun pazarı canlı burada.
Hayırlısı abim, pazar olsun.
Sağ olasın.
Karşıdaki araçtan indi. Evet, yeni gelen koyun bu da. 12'şer buçuk lira isteniyor. Karnı dolu mu hocam bunların? Evet, evet. 12'şer buçuk istiyoruz.
Kurbanım kuzularcı bunlar. Kuzularcı.
Evet, burada da bir tekemiz var.
İki taraflı 13. Yok yok yok. İki taraflı 13'e. 13 alsa
Sen 13 de diyor. Öteki de diyor ki sen 13 iste diyor.
Ya arkadaş ben bak. Ben buna yükleniyorum. Lan 13 ne diyor lan?
Erkek tekemiz. 13 lira bandında dönüyor. Elim üşüdü ama. Boğazyan soğuk.
Sen kaça vereceksin ha onu diyelim sen bir de. Kaça vereceksin?
Evet, burada iki tane koçumuz var. 40 bin lira isteniyor. Alıcı yok. Koyunlara ne istiyoruz hocam? 14 lira. 14 der lira diyeceğim. Kısır koyun yalnız. Karnı dolu değil. İsteyen abim de.
Tekemiz de 13,5'a oldu. Hayırlı olsun abim. Yeni gelenler de oluyor tabi. Burada girişteki tesisimiz. Burada yandaki tesisimiz. Gıdıklı yesin seni abim.
Gel gel eskidi eskidi.
Evet Uğur abim, pazarın tatlı olsun. Evet. Bizim oranta diyeceğim. Toplanmışlar. Muhtarım da burada. Öldürüyorsun beni var ya.
Pazarı bitirdiniz.
Ben mi bitirdim?
5 milyara koyun sattık.
Hayırlısı abi. Evet, Boğazlayan pazarında 5000 liraya koyun satılmış.
Ekmek arasına 400 lira diyor da 200 lira versek olmaz mı?
Olur, niye olmasın?
Olmaz.
Yemeği bundan keser, yemeyeden keserim ona göre.
Hadi 400 anlaştık.
Yemeyeden keserim abi.
Pazarınız tatlı olsun abi.
İşin rast gelsin. Gel çay içelim arkadaş.
Çayımı alayım abi.
Şöyle geç oraya. Çek ha, etimizi çek.
Short videosu yapmaya geldim. Torba torba ite köpeğe ekmek dedim. Öyle konuşma, ekmek al dedi. Lan cibimde para yok. Lan cibimde para.
Sen kafayı yemişsin yazık.
Vallahi billahi yedirdiler kafayı.
Bak ay bak, deniz var mı baba?
<laughs> Pazarınız tatlı olsun pazarınız.
Sağ ol, sağ ol.
Saatimiz 6.30 oldu. Hala hayvan geliyor küçük baş. Bir yandan gidiyor, bir yandan geliyor. Erkek toklu. Ne istiyoruz baba? 13 bin lira isteniyor. Besili yalnız.
13 isteniyor. Şeye de verecek.
Neye?
12'ye de verecek.
12 bin liraya da veririz deniyor.
Yok yok. 11 11. 11'e vereceğiz 11 abi.
Yok yok 12'ye verecek.
Banlıya banlıya boş ver 11.
Yok yok 12'ye.
Ya sen at 11 at. Ne diyorsun? Ya konuştu da.
Yeni gelen mal. Saat 6.30.
11'e kadar vereceğiz abi.
Sen şimdi bunu kaça vereceksin?
Burada da 4 tane toklumuz var. 4 tanesi. Tanesi 7'şer buçuğa olmuş. Toplamda 30.000 TL. Hayırlı olsun abim.
Burada da düvelerimiz var. Birer yaşına yakın. Hesaplı da gitmiş. Alana satana hayırlı olsun diyeceğiz. 58'er bin liraya olmuş. Hakikaten Boğazlayan pazarı hesaplı. Ama hayvan yok. Alıcı yok. 58 bin lira. Simental düve. Kankamla beraberiz. İstişare yaptık. 65'e aldık. 68'e sattık.
Aynen öyle
Güzel de yaptık. Yakında biz de başlayacak inşallah da.
İnşallah kardeş.
Paramız yok. Evet, Çorum pazarı kapanmış. Pazartesi günü Çorum'a gidemiyoruz.
Evet.
Şarkışla haftaya sıkıntılı diye söylenti var.
Aynen.
Zaten Samsun, Havza kapalıydı.
Hep kapandı.
Pazarlar kapalıydı.
Heh.
Çorum pazarımız kapandı. Hayvanlar kaça kesiliyor onu söyle bir abi.
Kardeşim. Gel kardeş. He?
Kaça kesiyoruz? Kesim.
Şu an kesin bilmiyorum kanka. Kaç oldu bilmiyorum ben kesin. Haberim yok.
Vallahi 370-380 de ama pahalı deniyor diye bir söylenti var. İnek hala 310-320'ye kesiliyor. Bilginiz olsun bu sırada.
Aynen.
Kanka pazarlar kapalı.
Yani.
Bundan sonra görüşür müyüz bilemeyeceğim. Tabii bizim videolarımız devam edecek.
Orta Balkanların
En büyük simsarı, simsarı.
aynen öyle. Aynen. Kaliteli simsar öyle. Kötü değil. Aynen öyle.
Ve 5,5 aylık şarolemiz satılmış 90 bin liraya. Alana hayırlı olsun. Satan da bereketini görsün. 3 tane erkek danamız var burada da. 8'er aylık. 200 bin lira isteniyor.
Çek pazar bitti.
Pazarımız da bitti deniyor. Gün ışımadı ama pazar bitti. Üşüdüm vallahi. Murat abinin oraya gene çay içmeye gidiyorum. Bakalım. Abim dedi ki ekmek yiyen abimi çekme, telefonun bozulur dedi. Bozulursa bozulsun dedim ben de. Afiyet bal şeker olsun abi.
Gel gel gel.
Çaylar firmadan, içelim durmadan, bardakları kırmadan. 7 TL ama. Vallahi çarşıdan falan ucuz burası. 7 TL çayımız. Hakikaten güzel çay. Murat abi kebabımız ne kadar da fiyatı bilgilendirelim abi.
Yarım 150, çeyrek 75.
Evet, yarım 150, çeyrek 75 bilginize. Genelde annem soruyor kaça satılıyor diye.
Yeni gelen zamlardan doğru.
<laughs> Evet, yeni zamlar, yeni gelen zamlardan sonraymış. Murat abi bu işi biliyor. Bana afiyet bal şeker. Ben de diyorum Fındık Ahmet nerede? Fındık Ahmet alışverişini yapmış.
Oturuyor, yemek yiyor.
Yemek yiyor.
Gel bir şey gel. Dubleci de burada, dubleci Mehmet abi.
<laughs> Dubleci Mehmet abim de buradaymış.
Dubleci.
Evet. Fındık Ahmet, Kokoreççi Ahmet. Bilginize.
Gün ışımadı. Saatimiz 7'ye 10 var. Totalde 50 hayvan kalmadı. Çandırlı Menduh'u da göremedim. Boğazyan'a gideceğim dedi. Büyük ihtimal Şarkışla'ya gitti. Bizim Şarkışla işi olmadı tabii, araba bulamadık. Gerçi giderken çoktu araba. Binsem giderdim ama Boğazyan'a niyet etmiştik. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Boğazyan Hayvan Pazarı videomuz. Pazarın hakikaten sonu. Gün ışımadı. Baktığınız yer aydınlık. Gününüz güzel. Yanınızda hakikaten güzel insanlar olsun. Devrim 79 takipte kalalım. Kolayına hakikaten iş yok. Her işin zorluğu var tabii. Evet, bir tane erkek oğlağımız var. Fiyat ne diyorduk hocam buna? 11.000 TL isteniyor.